Reddit'imize bakacağız arkadaşlar. Her gün bakamıyoruz ya bizim Reddit'e. Bir de Furkan da dedi güzel olur dedi.
Evet.
Hazır mısın? Yayında benimle alakalı bir şey var. Sen bir karaktersizsin. Ona ne oldu Serhat abi tarafından aldı. Bu olayı biliyor musunuz?
Ha, evet. 20 galibiyet olayından.
Ha. Ama burada harbi sinirlen. Bak küfür etmem lazımdı.
<laughs>
Benim küfür etmedim. Yani.
Çok zor bir şey. Doom da bana aynısını yapmıştı. Ama farklı biriymiş o.
Hı.
Arkadaşlar kaçıncı galibiyete gelmişti?
10 küsürdü. 10'a 0 mı ne gidiyordum galiba.
20 galibiyet olayı vardı. Semih yayında oynuyor. Karşısına da Türk geliyor. İsmi Serhat. Son anda büyü atıyor yani.
Oluyor yani.
Aynen.
Ha Furkan bak. Bunları izlemedim bu arada.
<laughs> Bu çok iyi ya.
Güzel.
Bu çok sağlammış ama. Biraz barzo demişler ama Türklere yani.
Barzo'yuz zaten ama biraz düzeldik ya.
Semih abi bugün içkin yok mu?
İçerim istiyorsanız. Abi ben bunu nasıl savunayım demiş. Bak şimdi.
Hadi bakalım.
<laughs> İki tane Davis Cat geliyor üstüne, bak şimdi.
<laughs> Bu zamana kadar neredeydin? Yani adam bir anda mı biriktirdi bunları? <laughs> O kadar iksir atarken sen neredeydin?
<laughs> 4 tane Davis Cat. Of of. Bunlara bak.
Niye arkadan atmış mesela rakip?
<laughs> Gene geliyor. Bas bas.
Kaç dakika buydu ya? Aynısını tekrar izliyormuş hissine kapıldım.
Yok yok.
Ha. Adam hep aynısını yapıyor çünkü. Almıştım.
Midleader.
Yani. Aslında büyülü okçuyu daha güzel kullansa büyüsü yok ya.
Değil mi, böyle burada falan içine atmıştı.
Bak bakalım.
Şurada bak, burada.
Ha, bu çok yanlış bir büyülü okçu ya. Arkadan at, büyüsü yok zaten.
Evet arkadaşlar, bu arada seeok kodumuz gelmiş.
<laughs> Gelmedi bu arada.
<laughs> Haberim yok ama gelmiş yani. Çok belli olabilir çok. Yanlış bir şey yok değil mi burada? Tamam, ırkçılık yapmıyoruz. Twitch'e yasakmış biliyor musunuz? Yani gerçek hayatta da yapmıyoruz da bir tane kelime var.
Yapmıyoruz zaten.
Neyle başlıyor? Onu kullanmayacakmışsın. Ban yermişiz. Bak Kodigosi yok gene, yapmayın ya. Vallahi sıktı artık beni ya.
<laughs> Negro kullanmayın arkadaşlar. Negro da sıkıntıymış galiba. Negro muydu? Golemi seviyor musun reis? Tabii ki. Ya reis.
Anlamadım ben olayı.
Golemi sevmiyor musun reis? Tabii ki falan mı yapacaksın?
Seviyor musun?
İşte düzeltip.
Ha, çevirecekmiş, anladım.
Nagır.
Aman amanısı.
<laughs> Aman aman.
Rakip binasının içi
<laughs> CapCut. <laughs> Bir kere ben de unutmuştum ha. Videomda sonunda CapCut gözüktü.
olsun, Elit Barbarımız var.
<laughs> Abi Elit Barbar'ı niye o kadar uzaktan attın? Niye de? Abi sence de son günlerde Tanrı Yıldırım çok fazla iksir harcamış. <laughs> Oğlum böyle sorular sormayın, linç yemeyelim sonra.
Moment Light. Bir dakika, gofret anlamında mı?
Bilmiyorum.
Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Ülker çikolatalı gofret mi?
Yok, bence sonunu izleyelim, bir şeyler çıkacak.
Yapmayın arkadaşlar ya. Lan sonra insanlar...
Bir tane kaliteli gördüm, onun dışında görmedim galiba. O da...
Ama bir şey diyeceğim bak, bu editler yüzünden insanlar benden nefret ediyor, biliyor musun?
Evet.
Yorumlarda herkes böyle seeok seeok yazınca anti Seeok'lar çıkıyor ve benden nefret ediyorlar.
Evet.
Eminim şu an chatte bir sürü benden nefret eden vardır.
Aynen, güzel olmamış. Evet, benim takipçiler seni sevmiyor mu
Güzel değil.
Furkan Kralet
yoksa?
Bak senle beni şimdi şey yapmışlar. Hadi bakalım. Hadi ne çıkacak bakalım.
Evet.
Hayaleti neden uc iksirdir bilir misin?
Bilmem, neden?
<laughs> Şu fotoğrafını her yerde kullanıyorlar seni.
Çünkü kraliyet hayaletinin
Çünkü kraliyet ailesinin yapımında kek mi yapıyorsun oğlum sır. Diğer kartlara oranla %50 daha az malzeme kullanılmıştır.
Hadi merak ediyorum ne olacak.
Kek mi yapıyorsun oğlum sj diğer kartlara oranla yüzde 50 daha az malzeme kullanılır.
Evet.
62.
Oğlum gittikçe kötü oluyor videolar.
<laughs> Öyle deme ya. Millet uğraşmış.
Uğraşmasınlar. Bu ilk izlediğimiz güzeldi. Evet, yaş ortalaması kaç rated'i?
Ya ama ne yapsınlar adamlar ya?
Ama iyiydi bak.
Ya profesyonel.
Mesela bir tane yapan yapıyor.
Ki hangisi?
Yukarı çık.
Hangisi?
İlk izlediğimiz çok sağlam. Ha şu. Yok yok.
Şu mu?
Bir aşağıdaki. Şu.
Şu.
Sağlam mı? Yok. Heh. O.
Anla.
Geçtin ya.
Mu?
Bir Aha.
Bu.
Başa döndür.
Fena değil yani.
O çok sağlamdı bence.
Ama Reddit bu sonuç. Her gün bu insanlar bir şeyler atıyor.
<laughs> Atmak zorundalar mı yani yoksa zorla mı yani?
Öyle. Hayır ama
Bir şey gelmiyorsa aklına atma kardeşim.
Jesse paylaşıyor, gay diyor sonra.
Şu Emirhan'ı izleyelim bence. Aynen. Evet sıkılmışım galiba. Arkadaşlar Emirhan'ı izleyelim. Videosu var.